İş büyüdü. Polis, polis. Polis yaralandı. Abi polis. Polis alın. Polis alın. Polis alın. Polis alın. Ambulansı gelsin, bir şey getirin.
Çabuk ambulans.
Ambulans gelsin.
Ambulans.
Ambulans gelsin.
Bırak, bırak beni, bırak.
Gel gel. Gel. Gel gel gel.
Dur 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 çabuk.
Polis al. Polis yaralandı. Polis al. Polis. Polis al. Polis alın. Polis alın hemen.
Abi kan akıyor, kan.
Kan akıyor. Hemen alın.
Bir dakika.
Hemen kayışınızı bağlayın.
Bir dakika.
Hemen bağlayın.
Bir dakika bağla bunu ya.
Bağlayın bağlayın.
Lan oğlum bırakın, ambulans gelsin. Geliyor geliyor.
Çık çık, bırak bırak bırak.
Bir saniye geliyor ya.
Tamam yürü.
Sağlıkçıyım ben. Yükseğe kaldır abi, yükseğe kaldır. Yükseğe kaldır. Yükseğe kaldır. Yükseğe kaldır.
Dur dur.
Tamam abim benim, yükseğe kaldır. Yükseğe kaldır.
Bağlayın.
Bir şey yok, korkma. Vallahi sağlıkçıyım, korkma ya.
Hocam. Ha boşalt buraya, boşalt.
Abi bırak.
Abi bırak.